Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bölümün seçimlerinin kamera arkası görüntülerine sizlerin karşınızdayım. Mert'in seçimleri yalıdan bitti arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de yeni bölümü merak edenleri yorum kısmına bekliyorum. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan'ın dergi seçiminden de kamera arkası görüntülerini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Dizinin diğer oyuncuları set arkası güzel anlarını sizlere paylaşıyorum. Dizide hangi karakteri daha çok seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Yeni bölümü merak edenleri yorum kısmında bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.